She got comfortable, she called me by my government. Pull up in a
Yemek söyleyeyim. Ne söyleyeyim? Hmm. Ev yemeği söyleyeceğim. Yok yok, diyet, sö- diyet söyleyeceğim. Ee, Ajan pizza çekti. Ağlayacağım artık. Neyse. Ev yemeği. Adile Sultan'dan söyleyeceğim muhtemelen açıksa. Hı, açıkmış. Tavuklu yemek menü. Tavuklu yemek seçimi. Bulgur pilavı üstü mangalda tavuk mis mesela. Ee, yanına da yanına da tamam bunu söylüyorum. Ekmek istemiyorum. Çorba da istemiyorum. Promosyon zeytinyağlı da istemiyorum. Promosyon tatlı da istemiyorum. <laughs> Aslında istiyorum. Bunu da istemiyorum. iki yüz elli T L'ye bayağı worth bir şey söyledim chat. Bileydi hoş geldin. Adile Sultan'a ben de aşığım bu arada. Çok güzel yemek.
Firavun vardı, Firavun. Hazreti Musa'ya ne yapıyordu abi? Falan filan diyordu.
Ok söyledim. Bu, bu oyunun bitimine gelir.
Ne oldu abi akıbeti? Müzelik eşya oldu. Oğlum siz ne olmak istiyorsunuz onu söyleyin. Rabbim hemen size onu yaptı.
Erdem sen de mi spora gidiyorsun?
Bugün kıpkırmızı gözler, pırıl pırıl erkekleri özler.
Erdem T R Doğu gel bir dahaki oyun ya. Sorularımdan kaçma.
Duyguları ne halde bir görsen. Eski ben çok eskiydi zaten. Şimdi Rolex alıyorum, Rolex alıyorum, evet soruyorum. Kendime hedef arıyorum, para güç demek kas yapmaya hiç gerek yok.
Adım Bilal değil araç son ses.
Sen prenses değil kontes.
Her gece sadece sen diyor.
Gö- gösteriyor ama vermiyor.
Bu şarkı önemli.
Aa, ama böyle olmaz.
Igor Champ'lerini oynamak daha mı mutlu ediyor acaba insanı? Onu düşünüyorum şu an.
Ben hemen pompa istiyorum o.
Firavun ne oldu? Hazreti Musa'ya falan filan diyordu.
Ne oldu reis? Skill mikil tutturamadın.
Demiyor muydu abi? Sen şahitsin.
Niye yarım H P verdim ben?
Yine ben yanımda şadı bir hayli fen.
Lan dead amına koyayım.
Face olsun semtteki erkek Fatmalar olmuş Kylie Jenner.
Hah.
Batu satarım Rivera.
Hah, ne alaka?
vier sieben eins sind und Klassen besser.
Parfümü sıkıyorum yakıp hela.
Selamun aleyküm konnichiwa.
Tonight Bodrum, yarın Çeşme.
Bodrum yarın çeşme.
Der Club gehört uns, Baby, kein Problem.
Diyor bitmese hiç bu para keşke.
Bin kurz im Backstage, muss Gage zählen.
Tonight Bodrum, yarın Çeşme.
Der Club gehört uns, Baby, kein Problem.
Diyor bitmese hiç bu para keşke.
Bin kurz im Backstage, muss Gage zählen.
Bu şarkı isteyip de alamayanlara gelsin.
Herkes götüne güveniyorsa gelsin, sahne burada. Biz Türk milletiyiz. Allah deyip de Allahsızlık yaparsan hem bu dünyada hem de bu toprağın altında var ya, manyak bedelini ödersiniz ha.
Güzel. Viego'ya oldu. Benim lane.
Kop yapıyorum.
Mental olarak şu an bu şarkıları dinlemek zorundayım, yoksa değişirdim. Citoy ama gerçekten çok kötüyüm. Nefes alamıyorum. Al işte.
Bir dinlesen, biraz sussan çok güzel olur. Evde sen oturdu kendi kendine
Bu adamın flash'ı yoktu değil mi?
Bana kulüpte
Keyfim yerinde. Yat ananı. Oh be, yanımda birine bağlı değilim ama çok güzel. Vallahi düz koşuyor lan full. Bu ne mal? Beni öptüm seni seni çok özledim.
Deli gibi ara beni, öptüm seni seni çok özledim deli gibi.
Of of of, yine kafamda bir şey var, yine uçuşlardayım. Of of.
Viego bana yine gelecek. Chat çok açılamıyorum.
Çünkü uzaklardayım.
Seda hoş geldin.
Of of, yine mi flight moddayım? Sen yine mi kolay lokmasın? Konumunu gönder hemen oradayım. Konuştu alem, eğitim yok her gece alem. İstersen ara, kızım gözlerim kara. Valla sen de hastasın bana.
Şunu alsam ölür müyüm?
Hanem Barbiler ister her gün para. Gel bebek önce yala. Attım seni
Barbiler ister her gün para, gel bebek önce yala mı?
Koko. Bizde hayat sayısı loto. Kilo basmıyor çete çete basıyor paratiko. Online yedi yirmi dört oto. Big boy bizim kızların popo.
Şunu...
Yapamam sana C T, yaklaş çekelim bebek foto.
Senle ne geceler yaşadık, fırtınalar koptu gövdemizde. Derken bıçak gibi kesip gittin. Ben sormadım, sen söylemedin.
Ha. Reis skill'lerim yok. Al W'm gel. Aa, geldi. Ah! <laughs> W'm geldi. Ama wave alayım bari. Abartma. Abartma ananı bacını. Hı. Güzel.
Kağıtlara bakarak öğrendim katlanmayı. Ruhlarımız sessizce ağlarken uyumayı.
Lux combo deyince de biziz bu arada.
Sar sar beni öpüşün daha dün gibi.
Ama adamın da oynayışa baksana yani nereye ne yaptı ki?
İkimizden biri ölmeliydi.
Yanıyor evim aklıma düştüğün an. Nefret ediyorum senden o zaman.
Viego bana gelecek galiba da.
Biliyorum eskisi gibi olamaz artık hiçbir zaman. Yanıyor evim, seni çok özledim tamam.
Çok özledim tamam.
Nefret ediyorum kendimden o zaman.
Nefret ediyorum kendimden o zaman.
Nefret ediyorum senden o zaman. Biliyorum eskisi gibi olamaz artık hiçbir zaman.
Ee,
Yanıyor evim, seni çok özledim tamam. Nefret ediyorum kendimden o zaman. Biliyorum eskisi gibi.
mal. Boost olmadığını düşünüyormuş. Onu onu açıkladık. Metin iki yayını mı? Ben misal iki ilk açılımda oynadım da çok zor oyunu ya. Ee, Sahnelere. Chat'im Legends Never Die chat'iydi. Bense keskin kızı. Güzel. Q geliyor, Q geliyor. Oğlum vallahi bir de oynamak ne kadar chill chat. Ne kadar mutluyum şu an tahmin edemezsin. Ama biz yine A D oynayacağız. Orası ayrı da. Haklı ablam. Selam Sertip. Merhaba merhaba merhaba. Metin ikide bir de ben şey beğenmedim ya. Ziyad abi yayını izlemiyordur değil mi? Ya ben şey beğenmedim chat. Boşanır mısın? Yo, parayı alır kaçarız ya birlikte. Sonuçta bilmiyorum, ben gavat olabilirim ya valla. Boosted dedim de Insta'dan engeldim, buradan da bana. Yok, elimi yola, yoramam.
Rapçilere kuruluyorum. Sonra beş dakika geçiyor, bunu unutuyorum. yirmi bir yaşında oldum bir Escobar sanki. Paraları koyacak yer bulamıyorum.
Adam Lux'a dönüştü. Direkt kesin.
Kafayı yemişsin Escobar. Alıyorum bir saat otuz beş bin dolar. Bunu da buradan
Yine F F olduk. <laughs> Şaka gibi.
göre konser yazar. Bir yanım elit.
Olmuş otuz wave salacağım ben adama. Tamam. Ben A D carry oynarken bana hep salarlar örneğin. Hep. Manuş hoş geldin. Selamlı, neden bu kadar güzelsin? Teşekkür ederim. Adam W skillini mi atıyor? Caitlyn'i kesmen lazım. What?
League of Legends. Gördünüz mü? Neyse bir yılım var en azından, eğer yalnız ölürsem otuz yaşına gelemez. Benim otuz yaşına gelemezsem evlenme doğum var ama. Mükemmel. Aa Eyüp dur onu atıyorum. Dediklerini yapıp. Ben bundan utanacağım biliyor musun? Aa ben bundan utanacağım kanka. Utanmamalıyım değil mi? Utanmayayım değil mi? Tamam. Atıyorum.